Merhabalar arkadaşlar, umarım hepiniz iyisinizdir. Bu kanlı dolunayda geri çevirme işlemini yaparken sizlere de örnek olsun diye çekmek istedim. Geri çevirme acil durumlarda yapılacağı için günü, saati fark etmiyor. Ekranda görmüş olduğunuz tılsımı siyah veya mavi kalemle yazmak şartıyla 13 tane bu şekilde kağıt hazırlıyorsunuz. Ve benim yaptığım gibi enerjisi yüksek doğal bir alana geliyorsunuz. Kilise mumları her zaman en güçlüsüdür. Bunu unutmuyoruz. Ama sizler normal siyah mumunuz varsa onu da kullanabilirsiniz. Mumu tersine çevirip üzerine Asmodey yazıyorsunuz ve tersinden yakıyorsunuz. Asmodey hüddamına çağrı veriyorsunuz. Mayer isminin hükmüyle Asmodey'i çağırıyorum. Ben filankesten doğma filankes. Asmodey bana gelsin. Asmodey bana gelsin. Bunu 13 kere tekrarlıyorsunuz. Asmodey'i görmeseniz bile onun enerjisi ve görevlileri geliyor. Mumdan bu 13 tane kağıdı tek tek yakarak niyet ediyorsunuz. Niyet ediyorum. Şu andan itibaren para yoluma, bahtıma, nasibime, sağlığıma, başarıma, enerjime yapılan her ne negatif varsa ben hissediyorum ve sizler görüyorsunuz. Bana yapılan bu negatif enerjiler bu tılsımla birlikte yansın gitsin yok olsun, yansın gitsin yok olsun, yansın gitsin yok olsun. Yapana geri çeviriyorum, geri çeviriyorum, geri çeviriyorum. Yaktığımız tılsımların küllerini dört yol ağzına getirip serpiyoruz ki görevlilere işlemi teslim edelim. Hiçbir şekilde düşmanın ismini yazmıyoruz. Bazen negatif varlıklar sizi yanıltmak, şaşırtmak, günah sokmak için, hedefinizi şaşırtmak için yanlış ismi kalbinize vesveseyle verebilir. Bilinmeyen düşmanı yazdığınız zaman tek bir hedefe odaklanmazsınız. Genel olarak size yapılan tüm negatif enerjiler yapana geri dönecektir. 4 tane bozuk paramızı da her bir yöne atarken varlıklara hakkını vermiş oluyorsunuz. Bu parayla üzerimde bulunan göz, nazar, hastalık, haset, ağırlık yapan her ne varsa benden gitsin yok olsun, benden gitsin yok olsun, benden gitsin yok olsun diyorsunuz ve kimseyle konuşmadan evinize dönüp tuzunuzla gusül abdestini alıyorsunuz. Şifalar olsun diliyorum.